Merhaba, ben Yunus COŞAR.
Merhaba, ben Kürşat İMALI.
Bu Ramazan her gün sizlerle birlikte olacağız inşallah. Hem de çok güzel bir programla, birbirinden güzel içeriklerle.
Sevgili Peygamberimiz ve çocuk teması ile Ramazan boyunca beraber olacağız. Üstelik günde sadece yirmi dakika.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara nasıl davranırdı?
Kuşu vefat eden çocuğa verdiği taziyenin hikayesini dinlediniz mi?
Siz olsaydınız ezanla dalga geçen çocuğa nasıl davranırdınız?
Sizce sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri elindeki suyu sağında oturan çocuğa mı verdi yoksa solunda oturan yetişkin sahabeye mi?
Bir eğitimci olarak bu hadisleri nasıl yorumlamalıyız?
Bir anne, bir baba olarak sevgili Peygamberimizin bu hadiselerinden, hikayelerinden ne gibi ibretler çıkarmalıyız?
İşte sevgili izleyicilerimiz, Ramazan boyunca her gün bu konuları konuşacağız inşallah.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin çocuklarla yaşamış olduğu olayları anlayıp günümüz dünyası için ne tür ibretler, ne tür dersler çıkarabiliriz?
Programımız her gün saat on yedi otuzda başlayıp on yedi ellide bitecek. Sizleri de bekliyoruz.
Haydi hep birlikte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin mübarek manevi sofrasından Ramazan boyu istifade edelim. Bekliyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel ey Muhammed bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Hacdan döner gibi gel. Miraçtan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ramazan-ı Şerif'in ikinci gününde canlı yayınlarımıza devam ediyoruz inşallah. Cenab-ı Allah hem Ramazan-ı Şerif'imizi hem de bu canlı yayınlarımızı mübarek eylesin. Cenab-ı Allah istifademizi azami derecede eylesin inşallah. Dün e, Enes bin Malik'i konuşmuştuk. Enes bin Malik'in hayatından ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la yaşadığı anılardan bahsetmiş. Ardından bununla ilgili yorumlarda bulunmuştuk. Bugün de Ebu Mahzure'den bahsedeceğiz. Ee, Ebu Mahzure dediğimiz zaman akla ezanla e, bir ilişkisi geçiyor, ilişkisi geliyor. Hemen bu noktadan inşallah sizlere e, birkaç hususa değineceğiz. Ama öncelikle Kürşat abiden biz Ebu Mahzure hakkında biraz bilgi alalım. Buyurun Kürşat abi.
Merhaba Sayın Yunus Hocam. Ee, hem kıymetli izleyenlerimize de e, gönül dolusu selam ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Ee, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Taif'i kuşatmış, arkasından Cirane adındaki mevkiye doğru yol almakta iken namaz vakti gelmiş ve bu sebeple ezan okunmasını emretmişlerdi. Bir yere saklanmış olan yaklaşık sekiz on adet çocuk, çocuk yaştaki gençler müezzinin ezan okumasını kendilerince dalga geçmek için taklit etmişler. Şimdi böyle bir mukaddese dalga için alay etmek kastıyla yaklaşılmış olsa biz şu an biraz sert muamele yaparız, değil mi?
Aynen öyle abi.
Sevgili, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri onları yanına çağırmış. Haydi bakalım demiş, sıradan ezan okutmuş bunlara. Ve içlerinden birisinin sesini çok beğenmiş. İşte bunun adı Ebu Mahzure.
Evet.
Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ezanı çok güzel okuduğunu, sesinin çok güzel olduğunu ifade edince böyle bir yaklaşım karşısında Müslüman olmuş. Ve Müslüman olduktan sonra da sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinden bir ricada bulunmuş, istirhamda bulunmuş. Ya Resulallah, beni Mescid-i Haram'a, yani Araplar Kabe-i Muazzama'ya Mescid-i Haram derler. Beni Mescid-i Haram'a müezzin yapar mısın? Demiş. İlginçtir, çok da manidardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri e sen daha yeni Müslüman oldun, daha çocuk yaştasın gibi bir şeyler söylememiş. Hemen git işte Kabe-i Muazzama'nın görevlisi olan kişiyi söylemiş. Onun yanına git hemen vazifeni, evet, Allah razı olsun, ee, git hemen ona vazifeni tebliğ et demiş.
Attab bin Esid abi. Attab bin Esid.
Ve gerçekten yapılan bir şey ne kadar isabetli olduğu, bir karar, alınan bir karar ne kadar isabetli olduğunu şuradan anlıyoruz Yunus Hocam.
Evet abi.
Ebu Mahzure hayatı boyunca Kabe-i Muazzama'nın müezzinliğinden asla ödün vermemiş.
Evet.
Hiç yani fire vermemiş. Efendim işte benim bugün işim var şu bu dememiş. Hayatı boyunca müezzinlik yapmış. Sonra onun kuşağından onun evlatları müezzinliği yüzyıllar boyu devam ettirmişler.
Ya.
Evet.
Kürşat abi, insan bunları dinlediği zaman yani diyor ki bir insan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl aşık olmasın?
Evet.
Yani bu kadar e, muhteşem bir yaklaşım. Şu anda ben bir eğitimciyim. Yıllardır e, öğretmenlik yapıyoruz. Ama e, hiçbir gördüğümüz eğitim sistemi, eğitimde iletişim metodları, e, bunların hepsinden bahsediyor ama buna örnek verebilecekleri Resulullah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan daha güzel bir örneklik yok. Mesela burada bir hususu da özellikle söylemek istiyorum. Ee, Ebu Mahsure'nin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam saçını okşamış. Bir kaynakta geçiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o saçını okşadığı kısma Ebu Mahsure hayatı boyunca dokunmamış. Orayı, o, o saçı o kadar uzamış ki de, e, yaşlandığında seksenli yaşlara geldiğinde demişler ki ya saçını artık kes. Ebu Mahsure gözyaşları içinde diyor ki siz o saçlara kimin dokunduğunu biliyor musunuz diyor. Allah Resulü'nün dokunduğu saçları ben nasıl kesebilirim diyor. İşte bu bir aşk. Yani bu aşk Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, bu tavırlarıyla, bu iletişim metotlarıyla ortaya koymuş.
Evet. Evet.
Şimdi biz burada e, olayı kavramla, kavramsallaştırırsak Kürşat abi, ben burada dört noktaya dikkat çekmek istiyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada e, ne yapmış? İstidat. Bunların hepsini teker teker açarak e, konuşacağız. Bir istidat var. İkincisi iktisap var. Üçüncüsü ikram var. Dördüncüsü ise iltica var. Şimdi mesela en son kısmında e, bir rivayette yine Kürşat abi şöyle geçiyor. E, ezan okumasını söylediği zaman e, hala iman kalbine henüz yerleşmediği için istemiyor aslında. İsteyerek okumuyor. Daha sonra ezanı okunu, okuyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona e, birkaç gümüş para varmış elinde ve o gümüş parayı veriyor. Daha sonra da dua ediyor. Yani kalbini İslam'a sındırmak için böyle bir ikramı da olmuş. Şimdi e, istidat noktası burada, yetenek noktası çok önemli.
Evet.
Yetenek keşfi, yetenek avcısı diyebiliriz. Bu noktada mesela çıkartacağımız birkaç dersi özellikle sizden dinlemek istiyorum abi.
Evet.
Yani neler e, bir eğitimci olarak nelere dikkat edebiliriz anne baba olarak?
Şimdi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bir harpten dönüyor. Şuna dikkat edelim. Bir harpten dönüyor ama en yoğun zamanında bile tebliğden geri durmaması var. Şimdi birinci alacağımız şey bu. Bir insana daha ulaşmak. İslamiyet'i bir kişiye daha ulaştırmak. Orada amaç bakın olabildiğince yumuşak, olabildiğince alttan alarak ve karşı tarafın anlayabileceği bir üslup kullanarak, gönüllerine hitap ederek ne yapmış? Onların Müslüman olmasına sebep olmuş. Hamdolsun. İşte bu kazanım budur.
Yani birilerini ötelemek kolaydır, kazanmak zordur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri her zaman kazanma yönünde irade göstermiştir. Bu bir. İkincisi, Sayın Hocam, istidadını görmüş, hemen ödüllendirmiş. Siz de ifade ettiniz şimdi, yanında bulunan gümüş, gümüş paradan vermiş, başını okşamış. Bunlar yaşı itibariyle Ebu Mahzure'ye yapılabilecek en güzel takdir hareketleridir. Bunları da yapmış ve arkasından şimdi bunu sünnet-i seniyede de vardır diyebiliriz rahatlıkla. Ehil olan bir kişinin vazife talep etmesi, ehliyetli olduğu noktada vazife talep etmesi caizdir ve sünnet-i seniyede vardır. Nereden biliyoruz? İşte örneğini okuduk şimdi, ifade ettik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin tasvip etmiş olduğu hareketler de sünnet-i seniyenin içerisindedir. Ebu Mahzure Peygamberimizden Kabe'nin müezzinliğini talep etmiş, ehil olduğu bir konuda, kabiliyetinin olduğu bir noktada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ne yapıyor? Hemen vazifelendiriyor. Dilerseniz devamını sizden alalım. Vali Bey'le görüşmesi, o valimizin de yaşı genç olması lazımdı.
Evet. Yani bu da ilginç bir şey. Yani tabii aslında dediğimiz gibi biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ikliminden konuştuğumuz zaman e, sözü bitirmek çok kolay değil. E, o kadar söylenecek şeyler var ki ama tabii vaktimiz kısıtlı olduğu için e, söyleyebildiğimiz kadar e, konuşmaya çalışıyoruz burada.
Evet. Evet.
Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'ye vali olarak görevlendirdiği kişi on sekiz yaşında. Daha yeni isminden de bahsettiğimiz o mübarek sahabe-i kiram Efendimiz on sekiz yaşında. on sekiz yaşındaki o valiye e, Peygamberimiz Aleyhisselam e, gönderiyor ve e, o Ebu Mahsure de bu vesileyle orada e, müezzinliğe başlıyor. Şimdi e, yetenek mevzusunda da hani özellikle şunu ifade etmek istiyorum. E, biz aslında bazen olaylara takılıyoruz Kürşat Hocam. Olaylara takılıyoruz. Yani diyelim kendi çocuğumuz bu ya da çevredeki herhangi bir çocuk. Bir olay yaşandığı zaman yaptığı hatanın üzerine odaklanıyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada hataya odaklanmadı. Çok önemli. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yani Ebu Mahsure'nin evet.
Çok güzel. Evet. Bu tespitiniz, hocam bu tespitiniz gerçekten çok güzel. Hata ile hatta alay, mukaddesle alay var. Onun ile hiç ilgilenmemiş.
Aynen.
Asla dönük hareket etmiş. Buyurun.
Aynen burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aynen o, orada Ebu Mahsure'nin sesinin güzelliğini yakalamış. Şimdi bizler e, bir kişinin e, bir özelliği varsa onu hayra yönlendirmek üzerine çalışmamız gerekiyor. Yani orada bir özelliği var ise onu e, kötüye, şerre kullanıyorsa o özelliğini söndürmek, onu rencide etmek, aşağılamak, bunlar kolay şeyler.
Aynen öyle.
Yani bunlar e, çok rahat yapılabilecek ve zaten şu anda toplumumuz içerisinde eğitimcilerimiz, e, anne babalarımız çok defa bunu yapıyor. Çocukları aşağılayarak, küçümseyerek, kendi çocuğuna, çocuğuna bile bunu yapıyor. Şimdi biz e, burada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Ebu Mahzure'ye davrandığı şeyden bahsediyoruz. Şu da çok önemli. Resulullah bunu sadece dışarıdaki çocuklara yapmıyordu. Kendi evlatlarına da böyle davranıyordu. Yani bizler burada kendi evlatlarımızı da bazen şöyle anne baba profili vardır. Dışarıya karşı melek, kendi çocuğuna karşı ise tamamen böyle baskıcı, zorba bir anne baba profili ortaya çıkabiliyor. Biz dışarıdaki çocuk kadar kendi çocuğumuza da aynı profile davranmamız lazım. Bu da bizim için çok önemli.
Evet.
Şimdi burada ikinci noktada iktisap diyoruz. İktisap ne demek? Kazanmak. Kaybetmek kolaydır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, Ebu Mahzure'yi kaybedebilirdi. E, ve on binlerce sahabe-i kiram efendimiz var. Sadece Mekke'nin fethi için gelinen e, on bin kişilik bir ordudan bahsediliyor. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kaybetme yolunu seçmiyor.
Evet.
Kolay yolu seç- seçmiyor. Zor yolu tercih ediyor. Kazanmaya çalışıyor.
Evet. Evet. Burada Sayın Hocam şöyle bir katkı vereyim.
Üçüncü,
Şimdi başkasını suçlamak, itham etmek tabii ki kolaydır. Fakat biz birbirimize faydalı olma noktasında ne yapabiliriz'i konuşuyoruz. Birbirimize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri merkezli olarak nasıl fayda üretebiliriz? Bunun derdindeyiz. Bakınız, insanların çocukları kendi malı mülkü değildir.
çok önemli.
Hiçbirimiz anne babamızın malı mülkü değildik. Şu an biz çoluk çocuk sahibiyiz diyoruz ya. O sahiplik kelimesi aslında bir yanlış bir kelime. Yani nesep olarak bir alakamız var. Ama çocuk bizim malımız, mülkümüz değil, maliki değiliz.
Emanetçiyiz demeliyiz. Evet.
O da Allah'ın kulu, biz de Allah'ın kulu. Ama arada şöyle bir fark var. İşte bir evlat anne babaya emanettir. En güzel ahlaklı bir şekilde olabilecek en iyi bir şekilde yetiştirmek için emanettir. Yoksa istediği gibi dövebilsin, sövebilsin, kırabilsin, dökebilsin diye değil. Bunu anlamak lazım kesinlikle. Ee, Allah muhafaza etsin. Yani nasıl olsa benim çocuğum, istediğim zaman döverim, istediğim zaman söverim. Değil işte. Çocuk bizim değil. Kesinlikle bunu hakikaten bütün ruhumla ifade etmek istiyorum. Çocuğun üstünde malik değiliz. Malik olan Allah'tır.
Evet.
Biz de Allah'ın aciz bir kuluyuz, çocuk da Allah'ın bir kulu. Aramızda ne fark var? Biz dünyaya daha önceden geldiğimiz için bu dünya hayatı hakkında malumatımız, tecrübemiz daha fazla. Onlara yol göstereceğiz. Hepsi bu.
Evet, Allah razı olsun. Bu, e, bu noktalar e, inşallah kaçırılmaz. Yani aslında konuşmaya çalıştığımız noktalar bunlar.
İnşallah.
Bu noktalar kaçırılmaz ve bu aldığımız dersler hayatımıza da inşallah akseder. Başta bizler olmak üzere. Yani biz bunları konuşurken dünkü programda da söylemiştik ilk başladığımızda. Biz aslında bu programda kendimize de ders çıkartıyoruz. Yani konuşurken ilk, ilk başta kendimiz ders alıyoruz.
Aynen. Öyle, öyle.
Şimdi üçüncü, üçüncü noktada da ikramdan bahsettik. Bu da çok önemli. Yine biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında bunu sadece burada görmüyoruz. Hatırlarsak özellikle İslam'a kalbi ısındırmak istediği zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ganimetten daha çok pay veriyordu. Bununla ilgili de İslam tarihinde birçok hadise var. Yani e, ikram etmek, e, bu da çok önemli bir şey. Bak, kendi çocuğumuza ikram etmek önce. Ardından sokaktaki çocuklara ikram etmek. Mesela e, çok güzel adetler var. Ben bunu çevremde de görüyorum. Mesela benim annem e, eskiden memleketimize gittiği zaman e, çocuklara balon götürürdü. Bu o kadar farklı bir şey oluşturuyordu ki bütün yeğenleri annemi çok farklı bir şekilde severler.
Evet.
Sadece bu balon, balon dediğimiz çok küçük basit bir şey gibi gelebilir. Ama ikram etmek. Dün Enes bin Malik'ten bahsederken bir şeyi söylemedik. Gerçi çok şey söylemedik. Çok az şeyden bahsettik. Enes bin Malik'e Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne zaman görse bir ikramda bulunurmuş. Bir gün onu gördüğünde yanında hiçbir şey yok. Bu sefer yerden bir çubuk almış ve onu vermiş. Bu sana ikramım demiş. Ve Enes bin Malik hayatı boyunca o çubuğu hiç kaybetmemiş, biliyor musun? Saklamış o çubuğu.
Allah.
Yani ikram etmenin de böyle bir güzelliği var. İkram etmek gerekiyor.
Evet. Evet.
Çocuklarımıza, öğrencilerimize bunları da yaşatmak gerekiyor.
Evet. Sayın Hocam, ikram deyince insanlar yani şu an maddiyat asrında yaşadığımız için genelde maddiyat olarak bir şeyler ikram etmeye anlaşılabilir. Biz bundan da e, muzdaribiz ve bunu kastetmiyoruz.
Evet.
Tamam, e, gerçekten doğrudur. Bir e, çocuğa bir çikolata ikram etmek, efendim bir balon ikram etmek vesaire. Ama aslında gerek çocuklarımıza gerekse çevremize verebileceğimiz en güzel şey güler yüz ve sevgi.
Evet. Bu da çok önemli. Aynen.
Ben Allah aşkına sorayım Sayın Hocam. Bir anne baba yavrusuna sevgiden daha büyük ne ikram edebilir?
Evet.
Yani şefkatten daha büyük, büyük ne ikram edebiliriz biz yavrumuza?
Hiçbir.
Şöyle kucağına bir ya, aynı e, hani affedersiniz benzetmek gibi olmasın da bir e, kedinin annesinin kucağına sokulması gibi gelip sana sokulmuş yavrum. Onun başını okşamaktan, ona güler yüz, tebessüm göstermekten, şefkatini ona hissettirmekten, yani sevgi vermekten daha büyük ne ikram edebiliriz biz?
Evet.
Aslında verebileceğimiz şeylerin çoğu manevi olgulardan ibaret. Sevgi verelim, anlayış verelim.
Kesinlikle.
Mesela kızmamızı gerektirecek bir durum hasıl oldu. Kızmamayı ikram edebilsek, Değil mi Sayın Hocam?
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel, evet.
Yani e, bu taraflarında gözden kaçırılmaması gerektiğini e, ifade etmek istedim. Buyurun.
Çok önemli. Zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Mahzure'ye bir ikramda bulundu. Sadece gümüş para değil orada. Güler yüz ikram etti. Saçını okşadı. Zaten Ebu Mahzure o gümüş parayı harcamıştır ama saçını düşünün, yani o saçına dokunmamış bile. Bu, e, ikramın bir neticesidir zaten.
Evet.
Ve son olarak da
En büyük, oradaki en büyük ikram Sayın Hocam, Ebu Mahzure'ye yapılan en büyük ikram, istidadına göre bir sahada istihdam edilmiş. Yani kabiliyetine, yeteneğine göre bir alanda değerlendirilmiş. En büyük ikramı budur. Sana güveniyorum demektir.
Çok. Aynen öyle.
Yapabilirsin demektir.
Evet.
Buyurun hocam.
Son olarak da dua kısmı. Zaten bu iltica kısmı.
Evet.
E, kaçırdığımız noktalardan bir tanesi de bu. Yani yeri geldiğinde kendi evladımız için ya da öğrencimiz için, öncelikle kendi evladımızı kastediyoruz, ya da öğrencimiz için geceleyin kalkıp teheccüd namazını kılıp o öğrencimiz, o çocuğumuzla ilgili bir sıkıntı varsa, illa sıkıntı da olması gerekmiyor gerçi, açıp dua edebilmek lazım. Yani dua da çok önemli bir sır. Bu sırrı bazen kaybediyoruz. Yani sebepler dairesine takılıp her şeyin sebepler dairesinde gerçekleşebileceğini düşünüyoruz. Mükemmel bir eğitimci, mükemmel bir anne baba olmak yetmiyor. Bir yandan da dua etmek lazım. Bu konuda da düşüncelerinizi alalım, e, Kürşat Hocam. Ondan sonra programımızı bugünlük de sona erdirelim inşallah.
Yunus hocam, biz mükemmel olmak gibi bir yükümlülüğümüz yok.
Evet.
Bütün ruhumla, samimiyetimle söylüyorum.
Evet.
Hiçbir insanın mükemmel olmak gibi bir vazifesi yok. Allah bizden bunu beklemiyor. Bizim yani kusur işlesek işleyebiliriz, insanız.
Aynen.
Mükemmel olmak değildir amaç. Amaç iyi olma yolunda gayret etmektir. Mesele budur. Ve iyi olmak için de sizin gibi iyi olmak gayretinde olan, niyetinde olan kişilerle omuz teması gerekir. Omuz omuza bu iyilik yoluna düşmek gerekir. Cenab-ı Hak bizleri iyi olmak nasip eylesin. İyi kullarından olmamızı nasip etsin. Ee, iyi olmak için mükemmel olmak gerekmez.
Aynen.
Hatta mükemmel olmaya çalışmak ya da etrafımızdakilerin mükemmel olmasını beklemek çoğu zaman daha büyük hataları ve dönülmez sıkıntılara sebep olabilir diyorum. Bir de yayın içerisinde selam yollayan kardeşlerimiz var. Hepsinin selamlarını ruhu canımızla aldık. Kitabımızı okuduklarını söyleyenler var. Allah razı olsun. Allah Peygamberimizi birlikte hepimiz beraber onun sevgisinden kana kana içmeyi nasip etsin diyoruz. E, buyurun söz sizde Sayın Hocam.
Amin. Amin.
Allah razı olsun Kürşat Hocam. Güzel bir program oldu.
Amin.
Bugün e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, manevi ikliminden, manevi sofrasından Ebu Mahzure'yi dinledik. E, Cenab-ı Allah bizleri onlara layık bir ümmet eylesin ve bizleri onların yolunda, istikametinde tek bir adım bile sapmadan rızayı ilahi dairesinde mücadele eden, evlatlarımızı bu minvalde yetiştiren güzel insanlar olmayı nasip eylesin inşallah.
Amin. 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 Amin.
Hepinize hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar diliyorum inşallah.
Sağ olun.
Selametle.
Hayırlı iftarlar olsun. Allah'a emanet olun.
Hayırlı iftarlar.